Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Uluslararası Matematik Olimpiyatlarından harika bir soruyu çözmek istiyorum. Değerli çocuklar, hemen sorumuza bakacak olursak. yedi üssü A yetmiş yedi, yetmiş yedi üssü B üç yüz kırk üç. Burada bizden istenen A çarpı B kaçtır? Değerli çocuklar, A ve B'yi ayrı ayrı bulabilir miyim bir bakayım. yedi üssü A yetmiş yedi. yedinin hangi kuvveti yetmiş yedidir? Ben buradan net bir ifade söyleyemiyorum. yetmiş yedi üssü B üç yüz kırk üç. Buradan net bir ifade söyleyebiliyor musunuz? Bence hayır. Öyle bir işlem yapmam gerekiyor ki A çarpı B'yi bulabileyim. Değerli çocuklar, burada ben yerine koyma yöntemini kullanacağım. Hocam ne demek bu? Şimdi dikkatinizi çeksin. Buradan yetmiş yedi, yedi üssü A'ymış. Burada yetmiş yedi taban. O zaman bu yetmiş yedi yerine ben yedi üssü A yazarsam ve üssü B üç yüz kırk üç dersem nasıl olur? Bence harika oldu. Daha sonra buradan üssün üssü kuralından yedi üssü A çarpı B eşittir üç yüz kırk üçtür. Değerli çocuklar, peki üç yüz kırk üç neydi? yedinin üçüncü kuvvetiydi. O zaman yedi üssü A çarpı B eşittir yedi üssü üçtür. Tabanlar aynıysa kuvvetler de aynı olmak zorundadır. O zaman A çarpı B buradan üçtür. Harika bir soruydu. Umarım anlaşılmıştır. Soruyu eğer çözebildiyseniz, farklı yöntemler kullanarak yapabildiyseniz lütfen yorumlarda belirtin bizlere. Muhtemel karşınıza belki böyle bir soru da ka- çıkabilir. Hiç belli olmaz. Bir bakarsınız bu tarz bir soruyu liseye geçtiğinizde lisedeki üslü sayılar konusunda tekrardan bir çözmeniz gerekebilir. O yüzden çalışmalarımıza tam gaz devam ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.